Selamun aleyküm. Bugün sıralı modda Tigreal ile girdim. Yani GG Game Over ile. Duo 100'den niye efsane atıyor ya? Ben anlamadım ki. Bak ikimiz mistiyiz. Üçü efsane attı. Karşıda da muhtemelen iki tanesi mistik. Üçü efsane falan vardır ya da iki efsane falan.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Videoyu 50 like'a ulaştırmaya unutmazsak sevinirim. 50 like olduktan sonra yarın yeni bir Fanny videosu gelecek.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Sözümü tuttuğum gibi 50 like'ı geçtiğiniz için her gün video atıyorum artık.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
50'yi geçmezseniz bir gün mola veriyoruz. Kanala da abone olursanız sevinirim. Abonem arttıkça, bizimkinin sohbetini açık bıraktım sadece. Üçünü kapattım. Abonem arttıkça daha güzel videolar çekesim geliyor. Hem siz hem ben eğleniriz diye ümit ediyorum. Dur bakalım şöyle. Şimdi Naz var karşıda.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Naz'ın kostümü güzelmiş. Saber yani. Bu red'den başlamış. Tamam, o zaman biz de Blue'suna doğru akın ederiz. Çünkü karşının buff'ının birisini almazsam içim rahat etmiyor. Rotasyonum bozulmuş gibi hissediyorum. O gitti artık, tamam. O zaman şuradan var ya bir Akdeniz yaparız. Ondan sonra karşının Blue'sunu basarız diye düşünüyorum da. Dur bakayım bir dakika.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ben bunu alayım, tamam mı? Buna pençe de atmayayım gelen olmazsa. Pençeyi karşı Blue'ya saklarız. Geliyorum, hemen geliyorum. Heyecanlandım oraya gelmek için. Hoppa geldim. Selamünaleyküm. Naz gel Naz.
Sanırım fazla ileri gittim.
<laughs> Naz enerjim kalmadı. <laughs> Tamam birisini dur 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 dur. Biriniz bende kalın lan. Ha tamam. Oğlum basmam var ya boşa gidecek diye korktum, dur. Dur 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 dur. Gel gel.
Neredesin?
Ve çok güzel, tamam. Double kill oyun başı attık. Triple atardım aslında ama Naz çok geri oynadı maalesef. O yüzden tamam, şuralar dönmeye devam edelim. Başlangıç güzel oldu. Bu başlanmayı sevdim şimdi.
Abim ve ben ailenin istihdamını omuzlayacağız.
Tamam. Böyle başladıysak rakibe sıkıntı yarattık. Şu anda var ya bak mesela rakibe ne oldu biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Psikolojik baskı altında hissetmeye başladı rakip ve şu anda ürkek korkak oynayacak. Hatta bazıları fidleyebilebilir.
Seni görmedim.
Çünkü psikolojik baskı altındaki insan bunu yapabiliyor.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Buraya gank geleceklerini düşünüyordum ama gelen olmadı. Ben o zaman onun canı azmış lan, onu keserim bak şimdi, bak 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 hop hop hop, güzel. Tamam, onu da güzelce kestik. Şunu da ben alırsam var ya felaket öne geçerim. Sal onu, sal onu bak. Ha, tamam, gank attık, senin adamını düşürdük. Git sen kulenin goldlarını moldlarını çal, bir şeyler yap. Oh çok konuştum lan, sesim yoruldu. Şimdi bufflarımı ben bir yenileyim. Red buff'tan ondan sonra blue buff'ımıza uçalım. Valla 3 kill oyun başı biraz fazla oldu evet ama ya dediğim gibi yani şu an efsane atmış mesela 3 tane 2 tane artık kaç taneyse karşıya. Ama 3-4 elde bir de Fanny yakalayabildiğimiz için maalesef ki yine ne olursa olsun atmak zorundayız.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Biliyorsunuz çünkü Fanny banlamak moda oldu niyeyse yani. Felaket derecede banlanmaya başladı Gus'la birlikte.
Havada nasıl dans edileceğini sana öğreteceğim.
Aslında saçma. Ben saçma buluyorum bu banı da. Dur bakayım, geliyorum. Çok iyi.
Çok iyi. Tamam. <laughs> Güzel. Güzel tuttun sen de. Bu arkadaşımızın main'i de Paquito normalde. Ama tankla da bayağı maçı var. İşte dediğim gibi duo takılıyoruz. Bakalım ara sıra.
Senin yanında savaşacağım abi.
Şimdi şu ormanları dönmeye devam edelim. Kaplumbağa var, evet biliyorum ama kaplumbağaya şu anda uygun vakit değil. Oraya gidinceye kadar enerji enerji kalmaz. O birazcık beklesin bakalım bizi. Şuradan bir kere daha düşürürsem bu koridoru güzel olur diye düşünüyorum ama uygun bir an lazım.
Benlik değil.
Dur. Zaten açılmaya müsaitler. Baksana herifler psikopat gibi. Gel gel. Sağ ol. Güzel. Güzel. Tamam. Tekrardan double kill'imizi attık. Şimdi şu kuleden birazcık gold. Valla bekleyemeyeceğim ama ben base'imi atayım ya. Beklemeyeyim. Gitsin alsın o. Ben zaten aşırı derecede kastım için kulenin gold'unu almak istemiyorum. Çünkü daha fazla kasarım ve bu sefer abes bir görüntü izletmek <laughs> istemiyorum size.
İleri gittim.
Artı 18'e döner bu sefer oyun. Artı 18 değil de artı 15 falan olsun bakalım.
Seni görmedim.
Kaplumbağayı alıyorum.
Sadece uçan minik
Bana bulaşmamanız gerek. Buraya gelmeyin, bana dalmayın. Ölürsünüz yoksa. Bence bulaşmayın. Bak geliyor, bak bak bak. Naz'a bak. Naz kaşındın. Bak Naz, ben seni salar mıyım? Heh, hadi bak. Abi ben dedim ama şuradan kaplumbağayı da alalım. Oo güzel güzel. Bana bulaşıyorsun demek. E ben seni şimdi ne yapmam? Dur bakayım. Ben gelmem mi geri sana? Bekle. Fasa mısın? Masa mısın? Fasa. <laughs> Prasa mısın? <laughs> Neydi lan bunun ismi? <laughs> Geleceğim ben sana, bekle. Geleceğim. Çok kızdım gerçekten o ultiyi bana kullandığın için. Beynini patlatayım senin. Şu Blue'mu alayım da.
Buradayım.
Blue'mu alayım. Enteresan enteresan Parsa'ymış. Parsa. Prasa dedim lan. Enteresan enteresan hero isimleri çıktığı için artık bizim de beynimiz karışıyor.
Adım at.
Şu red'imi de alayım da ondan sonra geleyim. Beni bir tık bekleyin bakayım. Zaten hayvan gibi öne geçtik. Bu saatten sonra rakibin doğrulmasının imkanı yok.
Sürpriz bir saldırı.
Bak videonun bir başında, bir ortasında, bir de sonunda söylüyorum kardeşlerim. 50 like sonra yarın yeni Fanny videosu gelecek. Unutmazsak sevinirim. O yüzden yarın gelmezse bilin ki 38 40'larda kalmıştır. Geldim parsa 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 dedim sana geleceğim diye. Sana dedim geleceğim diye sana. O ultiyi bana kullanmasaydın şu an hala midde eğlene eğlene yaşıyordun. Mesela bak şu an Sebir yaşıyor. Çünkü bana pek bulaşmıyor. Ben de onu aramıyorum. Yaşamaya devam etsin. Fazla karşıma çıkmasın yeter ama bak Saber şimdi kulemize bulaşıyor. Bak kulemize, aa dur onu Clint'i boş ver. Ben Saber'ı, gel buraya, gel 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 gel. Tamam. Clint'e bulaşmadım çünkü herif kulemizi itmeye kararlanmış. Herif mi kız mı artık Nazmış ismi. O yüzden onu keseyim dedim. Dur oraya tekrar dalacağım. Çok iyisiniz.
Güzel. Tamam. Güzel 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 güzel. Oh, oh shit shit shit. Kes. Güzel. <laughs> Oğlum. Oğlum ne komik adamsınız ya. Harbiden efsanede böyle miydik lan biz de? Bilmiyorum ki. Belki de bunlar da can yakan tipler ama bize fazla basit geldiler.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Fazla kastık çünkü yani oyun başında. Böyle olursa işte böyle oluyor ya. Aslında kasmamak da lazım ama dur bakayım. Ya da neyse ben şu Bloom'u da alayım ya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Paquito alsaydım keşke diyor bak. Gördün mü? Bedava MMR gibisine düşündü. O da doğru söylüyor aslında ama. Yine alırız, bir şey olmaz.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Dur bakalım. Pırsu güzel. Pırsu sen bana şey atarsan, orada ulti atarsan ben kaplumbağa alırken vallahi Pırsu olursun.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Şimdi Saber kule etmediği sürece ve gelip bana bulaşmadığı sürece veya karşıma dimdik duvar gibi dikilmediği sürece kesmeyi düşünmüyorum. Birazcık takılsın. Ama Pırsu'yu her gördüğüm anda dalmayı düşünüyorum.
Hiç benlik değil.
Dur. Dur. Güzel. Tamam. Ah bir de kıyabilsem. Ah bir de kıyabilsem. Manyak attık sanırım. Aynen. Ah bir de kıyabilsem var ya, güzel olacak da helal la, güzel tankladın. Ah bir de kıyabilsem. Ya kardeşim, Mia tak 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 taramasaydı penta atardım bu arada. Tak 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 tarayınca kill'in birisi de onda kaldı.
Sanırım fazla ileri gittim. Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
O yüzden manyağa dönüştü. Olsun, sıkıntı yok, problem yok da. Biraz da üzüldüm şimdi rakibi açıkçası yani. <clears throat> Kasmaya devam ediyoruz halen. Aslında hiç kasmazsam da uygun da işte buff'ları mecbur alıyoruz ya da kuleleri mecbur tutuyoruz. O yüzden o da bizi kastırtırıyor. O da bizi kastırıyor. 17 kill olmuş zaten. Aslında hatta var ya, maçı bitirebiliriz tadında ya. Öyle 10 dakikalık keyfi bir maç olamaz mı böyle? Güzel olur aslında. Ben yine geldim yalnız sizin buraya ama kusura bakmayacaksınız artık beyefendiler ve hanımefendiler. Güzel. Naz'dan çılgınca bir ulti. Oo, oo. Herifler çemkirmeye başladılar. Sesleri çıkıyor. Önceden sessizdiniz, sesiniz çıkmaya başladı. Tamam. O zaman maçı bitirme vakti de geliyor demektir bu. Hele ben bir base'imi atayım. Vallahi kardeşim şimdi hani build falan sormuş bazı arkadaşlarımız yorumlarda da build oyun sonunda gözüküyor tam olarak ve genelde hani çıkarken falan da gözüküyor.
Ulaşamayacağım bir yer var mı? Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
O yüzden build'i ne çıktığını falan da takip edebilirsiniz. Oyunu anlatırken build'i de anlatmak istemiyorum her seferinde. Çünkü genelde build sistemleri aynı hemen hemen. Şöyle yapayım onu. Ben demiştim Parsa bana ulti atma diye.
Sanırım fazla ileri
Ama attın niye?
Evet. Akdeniz bana sal, defol git buradan. Pentamı çaldın. Aferin. Herif beni duyuyor bak, gördün mü?
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Erken Lord olabilir ama pençeme 20 saniye var. Bu da kötü olabilir ya da iyi olabilir. Saldırın bakalım ya hele. Rakip gelemez bu saatten sonra. Ben hatta var ya şöyle Naz'ı bak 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 ulan Naz ulan Naz.
Seni yakaladım.
Oğlum Naz. Nazo. Şöyle yaptık ama.
Neredesiniz?
Aldın mı? Güzel, tamam. Vallahi ben oyalama sistemine geçtim. Daha uygun oldu bizim için. Lord'u çaldırma sisteminden iyidir yani. Sistem iyi, sistemi tercih edin.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Sistematik reklamlar. Geliyorum, şu red buff'ı ben bir alayım. Sonra blue buff'ı alayım. Ondan sonra var ya Lord'un peşinden gidelim. Rakibi şıp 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 şıp. Ondan sonra bitirelim
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi.
diye düşünüyorum ama bakalım umduğumuz gibi olur umarım. Hadi çık sen de. Gerçi daha Lord'umuz anca gidiyor. İyi. Genelde Lord en önlere gittiği zaman Bloom biter ya böyle hani talihsiz vakalar ama bu el talih bizden yana sanki.
Senin yanında savaşacağım abi.
Gideyim şu üstü iteyim bari. Hani çünkü aynı anda itmemiz lazım. Lord'u sokmamız minyonlarla beraber lazım ama bunu çok şey yani Mystic'in en üstlerinde bile yapmıyor.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Nedenini bilemedim bir türlü.
Ulti hazır değil.
Lord sistemini bilmiyorlar onlar da. Sistem yanlış sistemi tercih etmişler.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
İşte benim Naz bana dalmaman lazım. Bana dalmaman lazım. Haberin olsun. Ya herif yenileceğini anladı ya iyice zaten bu da çığırından çıktın. Çığırından çıktın. Git bir çay koy, bir şey yap annene. Çay için gevrek yiyin, bir şey yapın. Oyun ne yapacaksın sen oyun oynayıp? Aç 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 aç. Acaba görücü geldi de görücünün yanında falan mı oynuyor lan? Ondan böyle oynuyor. Sistem işte. Sistem bozuyor. Abi dalacağım. Parsa benim hedef biliyorsunuz. Parso, pirso, pirso, piercing. Oo beni şey yaptı. <laughs> Neydi lan o? Ultiledi beni. Abi Fanny'den başka bir şey oynamadığım için gerçekten artık hero'ların ismini de unutmaya başladım. Banlanınca oynuyorum da hani videolarda hero'lardan bahsetmiyorum yani. Video dışı oynadığım zaman Fanny oynamıyorumdur. Ve o esnalarda da hero'lardan bahsetmediğim için isimleri de yavaş yavaş unutuyorum. Evet kardeşlerim, 50 like'da yeni video gelecek. Unutmazsak sevinirim ve maçımız burada bitti. 23 kill'le noktayı koymuş olduk bugünkü videomuza da. Yarın bakalım neler gelecek başımıza, neler olacak. Mystic 3'e kastık. Bu da yan hesabım biliyorsunuz. Kendi hesabım ana hesabım. Mystic Zafer. Bu da kendi hesabım da. Ana hesabım değil. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Yeni videoda görüşmek üzere.